Arkadaşlar merhaba. Bugün Jung'a bir giriş yapmak istiyorum. Jung'a bir giriş yapmak aslında bununla birlikte girişin ne olduğu gibi giriş yapmak nasıl bir şeydir? Hani bir şeye nereden giriş yaparız? Giriş yaparken ki düşüncemiz nasıl bir düşüncedir? Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü yani bunu tabii ki herhangi bir giriş için söyleyebileceğim bir şey söylüyorum ama bunu Jung özelinde bu şekilde ifade etmenin aslında önemli dayanak noktaları var. Birincil olarak mesele Jung'un meseleye nasıl baktığından kaynaklanıyor. Diğer yandan da Jung'un kendi kendi yapıp ettikleriyle ilgili olarak söylediği kimi şeylere sahibiz ki Kırmızı Kitap mesela bu kaynaklardan birisi ve az, az sonra da değineceğim gibi felsefe taşını mutlaka burada gündeme getirmemiz gerekecek. Ama Jung şunu söylediğini biliyoruz. Ee, bu işte felsefe taşını yonttuktan sonra, yani felsefe taşının üzerine yazdığı üç yazıyı yazdıktan sonra diye ifade edelim bunu. Bugüne kadar yazdığı kitapları yazmasının aslında çok da gerekli olmadığını, çünkü her şeyi taşın üzerine zaten koyduğunu ifade ettiğini biliyoruz. Yani dolayısıyla hani Jung'a bakacak olursak, yani mesela bu sözden yola çıkarak düşünecek olursak, Jung'a nereden başlasak sorusunun yanıtı herhalde kendi tarifine göre ilk önce Jung'un felsefe taşına bakarak bir Jung'a giriş yapmak önemli olabilir. Yani Jung'un tarifi bu şekilde bu mevzuyla ilgili olarak. Ama daha kuramsal bir yerden ve aslında başka girişleri de kuşatacak biçimde bu mesele üzerine düşünecek olursak, bir anlamda Jung'un düşünme biçimine nasıl giriş yapacağımız planına ekleyecek olursak, bu plana göre hareket edecek olursak aslında bir anlamda şunu söylemek zorundayım ki bir şeye herhangi bir şey bir yerden başlayabiliriz. Yani Jung'u okumaya başlamanın en iyi yolu belki de bir kitapçıya girip karşınıza çıkacak herhangi bir Jung kitabına bakıp onu çekip almak ve rastgele bir sayfasını açıp size ne dediğini duymaya çalışmak olabilir. Bu dediğim gibi yani Jung'un kendi kuramsal bakış açısıyla eğer Jung'a girişmekte, <laughs> Jung'a girişmekte eğer böyle bir bilgece taraf arayacaksak Jung bunun böyle olmasını isterdi. Ama Jung'un ne söylediğine bakacak olursak o zaman da giriş Jung'un felsefe taşına yazdıklarıdır. Bugün ben bunların ikisini de yapmayacağım aslında. Bunun yerine size genel bir Jung girişi yapmak ne demek üzerine bir şeyler söyleyeceğim ki bu aslında Jung'a bir anlamda bodozlama bir başlangıç yapmak demek oluyor. Ama mesela şuradan başlamak bana doğru geliyor. Az önce de değindiğim gibi. Yani meselenin sinkronisite ve nedensellik derken ne anlıyoruz? Jung ne anlamda nedenselliğin yanı sıra sinkronisite gibi bir kavramdan da bahsetme ihtiyacı duyuyor?
Ve bu tam da böyle bir kavrayışla Jung'un önünde nasıl bir dünya açılıyor? Yani bu önemli bir soru gerçekten. Çünkü mesela psikanalitik kuram dediğimizde biz zannediyoruz ki bir bakıma işte Freud'un, Jung'un, Lacan'ın, Melanie Klein'ın neyse yani bu adamların önünde açılan evrenin hep aynı evren olduğunu zannediyoruz. Ama bu aslında doğru değil. Her evren bu anlamda kendi akılsallığıyla, kendi mimarisini oluşturarak oluşuyor. Şu anda hani meseleyi Lacan'da nasıl oluyor, o dil evreninde nasıl bir şey gerçekleşiyor ya da Freud'un topografisinde nasıl bir e, benlik haritasıyla karşı karşıyayız falan, bunlara girmeyeceğim. Ama işte bunların her birinin oluşmasında belli mekanikler var. Ve bu şey bizim aslında günümüz insanının hemfikir olduğu öyle bir mekanik var ki, öyle bir mekanikle biz bunu anlıyoruz ki bu bizim açımızdan sanki okey gibi. Yani biz bunu öyle bir biçimde anlıyoruz ki nedensellik dediğimiz bir şey var ve o nedensellikle haritanın üzerindeki olguların birbirleriyle nasıl ilişkilendirildiklerini bu mekanikle anlıyoruz. Bu mantıksal yapıyla anlıyoruz. Günümüz bilimi de bu şekilde çalışıyor. Ve aslında bu mesele Jung'un günümüz psikoloji biliminde neden kendisine bu kadar az yer bulabildiği ile ilgili bir meseleye dönüşüyor. Neden? Yani çünkü söz gelişi Jung'un çeşitli kavramlarından bahsedelim. Arketip kavramının mesela herhangi bir psikoloji deneyinde doğrulanması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Herhangi bir deney bize arketipleri o anlamda gösterebilir mi? Oldukça zor. Veya işte bu higher self olarak bahsettiği yüksek kendilik gibi bir kavramın psikolojik bir deneyle o anlamda kuramsal olanın herhangi bir deneyinin yapılması mümkün olabilir mi? E yine mümkün olamaz. Dolayısıyla Jung nasıl ki nedensellik mekanikleriyle kendi bilimini inşa etmiyor, öyle mi? Nedensellik zincirlerinde belli garabetlerle karşılaşıyoruz biz Jung üzerine konuştuğumuzda. Çünkü Jung mesela Freud'dan farkı üzerinden mesela böyle bir şeyi tarif etmek mümkün diye düşünüyorum. Freud'da nasıl mesela bir rüya yaşanıyor ve bu rüyanın gerçeklikte hangi nedensellik ilişkileriyle anlaşılabileceğine ilişkin bir fikir yürütülüyor. Öyle değil mi? Yani Freud'un kuramı rüyaları hep bu şekilde okumak üzerine kurulu bir şey. Neyin neyi sembolize ettiğini belli nedensellik ilişkileriyle yorumlayıp rüyanın ne anlattığına bakıyor. Peki Jung için nasıl bir şey oluyor? Jung için öyle bir şey değil. Yani bir şeyin diğerini sadece haritalaması meselesi değil. Bir, birisi diğerinin devamı olan aynı aynı topografi üzerinde farklı gerçeklikler. Sanki işte bu gölge metaforu üzerinden düşünecek olursak sanki bir kendilik var ve o kendiliğin bir güneşle ilişkisi var. Kendisine dışsal bir, bir o güneşle bir ilişki içinde ve onun yarattığı Bir de gölgeden bahsediyoruz. Dolayısıyla ışık kaynağı cisim, felsefe taşı yani taş ve onun gölgesi arasındaki ilişkiyi, buradaki ontolojik sürekliliği görebiliyorsak Jung'da işte böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Ve nedensellikten çok eşzamanlılık kavramının, yani olayların birbirlerini açıklama kabiliyetlerini birinin diğerinin nedeni ya da sonucu olmasından bağımsız olarak kendi söylemleri içinde belli bir hakikati dile getiren paralel olaylardan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla yani bu söylediğim şey ne demek? Şimdi mesela ne yani böyle dedim. Mesela giriş dedik. Yani Jung'a bir giriş yapacağız yani. E, yani nedensellikle düşünüyor olsak mesela nasıl düşünmemiz gerekir? Mesela son söylediklerinden başlayıp bu böyle bir düşünceyi nasıl geliştirmiş diye geriye doğru gidebiliriz. Ya da böyle bir yolculuğa bütünüyle tanık olmak için adım adım onun düşünce zincirinin içinde yazdıklarına kronolojik olarak bakabiliriz. Öyle değil mi? Bunların her ikisi de bir anlamda nedensellikle olaya yaklaştığımızda izlememiz gereken olası yöntemlerdir. Ama işin içine sinkronisite gibi bir kavramın girdiği durumda evet artık başka bir şeyle karşı karşıyayız. Yani bu kitap bana ne diyor diye bir soruyu hakikaten samimiyetle sorabilmek, sonra kitabın ne dediğini duymak için rastgele bir sayfasını açmak ve kitabın ne dediğini duymaya çalışmak. Jung için yapabileceğimiz en Jungçu giriş böyle bir giriş olabilir. Yani böyle düşününce Jung'a herhangi bir yerden girişilebilir anlamına geliyor ki bu. Cevabım bu aslında. Yani Jung, Jung okumaya nereden başlayayım denilse benim buna cevabım herhangi bir yerden başlanabilir. Jung benim entelektüel gelişimimde gerçekten de önemli bir figür. Dolayısıyla e, benim başka başka başkalarını okuma tecrübeme de bu anlamda Jungçu bir perspektif eşlik ediyor. Hangisi daha önce geliyor derseniz bunu bilmiyorum. Yani ama sanırım şey Jung'dan önce de okuma biçimim bu şekildeydi. Sadece Jung sayesinde böyle okumakta ne tür bir bilgelik olduğunu sonradan anlamış oldum. Ben ama ben neticede herhangi bir yerden girecek değilim. Neticede yine de sonraki videoda felsefe taşından başlamayı düşünüyorum ben açıkçası. Yani Jung'un altı yüzeyinin üçüne bir şeyler yazdığı ve çizdiği meşhur felsefe taşının üç yüzünde yazanlar üzerine ve aslında dördüncü yüzeyi neden yazmadı, beş ve altının <laughs> neden boş bırakıldı, bunun üzerine konuşmayı planlıyorum. Yani dolayısıyla ben girişi e, felsefe taşı üzerinden yapacağım. Ama size Jung'a herhangi bir yerden başlamanızı tavsiye ediyorum. Ama hakiki Jung'u, yani şunu demek istiyorum. Jung'un bir tarafta kuramsal bir takım yazıları var diye sanki İkiye tasnif edebiliriz yazdıklarını. Kuramsal olarak yazdığı şeyler var ve bir de Jung'un sesini, kişi olarak sesini duyduğumuz kimi eserleri var. Yani burada çok keskin bir ayrım yaptım gibi oldu ama siz de takdir edersiniz ki kuramsal bir metinde kişinin o anlamda hakiki sesini duymak bazen bir mektubun içindeki sesini duymaya göre görece daha zor olabiliyor. Ve mektup demişken, yani mesela Wolfgang Pauli ile mektuplaşmalarını okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Jung'un sesini duymak anlamında. Bu, bu adamlar ne konuşuyorlar, buna tanıklık etmenizi gerçekten de isterim. Bu, burada tabii ki şey anlamında söylemiyorum. Yani içimizden bazıları bu mektuplaşmayı okuduklarında ya delirmiş bu adamlar, neden bahsediyorlar diyebilir. Ya da bu arada Wolfgang Pauli e, Nobel ödüllü bir fizikçimiz. Bu derece bilimsel iki insanın dışarıdan bakan bir gözün e, bir safsata olarak yaftalayabileceği bir sohbeti bu biçimde nasıl sürdürdüklerini anlamak bazılarımız için gerçekten de zor olabilir. Dolayısıyla Jung okurken e, bu anlamda bir bilimsellik beklentisinde olmak oldukça yanlış. Ama bu Jung'un bilimsel olmadığı anlamına mı geliyor diye soracak olursanız, bakın buradaki cevap gerçekten de enteresan ve önemli bir yanıt. Yani baktığımızda bize en azından modern bir bakış açısıyla meseleyi değerlendirdiğimizde gerçekten de burada bilimsellik adına sürdürülmekte olan kuramsal işin bilimsel olmadığını, yani matematiksel ve sayısal olmadığını söylemek mümkün. Gerçi Jung'un çeşitli çalışmalarında böyle bir sayısallıktan, matematiksellikten medet ummadığı anlamına da gelmemeli bu. Özellikle bu Pauli ile yazışmalarında işte bu rüya kolektif bilinç dışında yaşananları anlamak için başvurdukları son derece matematiksel kavramlarla karşılaşıyoruz. Mesela sinkronisite kavramı bunun başında geliyor. Aynı şekilde Jung sinkronisitenin olgusal bir karşılığı olabileceğini ortaya koymak için çeşitli istatistik deneylerden de istifade etmeye çalışıyor. Ama bunlar tabii ki büyük ölçüde aslında ihmal edilebilir derecede sağlamlıktan yoksun ve aslında Jung'un sık sık eleştirildiği gibi belli türden bir bilimsel titizliği de içermeyen bilimsel çabalar gibi görünüyor. Ama yani burada olup biteni buradan kavramamak gerekir diye düşünüyorum. Jung'u bu anlamda aslında psikoloji biliminin bir temsilcisi gibi değil de belki de ruhu keşfetmeye çalışan Bir alim kişi gibi, bir bilge insan gibi anlamak belki daha doğru bir yaklaşım olabilir bugün için. Ama bu şu demek değil. Yani bizim modern bilim anlayışımızın nihai nokta olduğunu düşünmek de gerçekten hem çocukça ya da cahillikten kaynaklanan e, saçma bir kibir gibi de anlaşılabilir. Bu mesela şey, Deniz Göktaş şey diyor ya, Orta Çağ skolastiği Kadıköy'de yaşıyor falan gibi bir şakası var. Yani evet, Orta Çağ skolastiği. Mesela Jung bu anlamda bayağı da Orta Çağ skolastiği içinde düşünülebilir. Bir tarafta işte Çin'in kadim kaynakları, bir tarafta Hinduizm, bir, bir tarafta işte acayip işler, mandalalar, şunlar bunlar. Yani felsefe taşı yontmak ne demek ya? Yani oturup da felsefe taşı yontmanın anlamı nedir yani? Burada gerçekten de belli türden bir simya çalışmasıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla yani işte bu Orta Çağ skolastiğini hakikaten de andıran bir tarafı var. Ama bakın şunu göz ardı etmemek lazım ki Jung gerçekten de tüm bu fantastik taraflarının yanı sıra inanılmaz derecede akıllı bir adam ya. İnanılmaz bir analitik zeka. Yani felsefeyi ben okudum anladım diyenler Jung, Jung'un nasıl okuyup nasıl anladıklarını gördüklerinde hayrete düşmek dışında bence yapabilecekleri çok da bir şey yok. Dolayısıyla böyle bir akılla da karşı karşıyayız. Oturup işte ne bileyim Nobel ödüllü fizikçiyle oturup bu meseleleri konuşan, gerçekliğin nasıl bir şey olduğunu birlikte anlamaya çalışan birisiyle de karşı karşıyayız. Dolayısıyla tamam, skolastik böyle işte ne bileyim, burçlar, şunlar bunlar. Evet yani bir, bir bakıma çok ucuz geliyor olabilir kulağa. Ama şunu asla öngöremeyiz ki bugünün modern bilim anlayışının anlamakta, anlamlandırmakta güçlük çektiği kimi tırnak içinde olguların gelecekte başka türden açıklamaları olabilir ki bu acayip açıklamalar bir biçimde, bakın burada şey yine kavrayışı böyle çok sınırlamamak gerekir. Yani ne bileyim, astroloji deyince, reenkarnasyon deyince, Hinduizm deyince, tanrılar deyince falan hani kafamızda böyle belki çocukça bir resimle düşünüyor olabiliriz. Ama bakın bunların ne türden implikasyonlarını olabileceğini de anlamamız zaman alabilir. Yani dolayısıyla günümüz biliminin bu kadar kuşatıcı bir şey olduğunu düşünmememiz gerekir. Bizim bilimimizin sınırları da sürekli genişliyor ve bizi şaşırtarak genişlemeye devam ediyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Jung'u ne modern bilim anlayışımızla öyle bir dolayımdan geçirerek o türden bir yargılamanın konusu haline getirerek anlamaya çalışırsak bir yere varamayacağımız kesin. Ama bir yandan da buradaki kavrayışı sanki yani modernizm öncesi bir hakikaten skolastik gibi anlamaya çalışırsak e o zaman bu da çok doğru bir strateji değil. Dolayısıyla bizim bugün Jung'u okuyabilmek için çok kendine has, kendine özgü bir modern bakış açısına ihtiyacımız var gibi görünüyor. Fazla mı iddialı anlaşılır bilmiyorum ama benim okuduğum gibi okunur Jung. Aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Yani dolayısıyla bir kitaptan rastgele bir sayfa açacak kadar bir açıklığa da ihtiyacımız var. Yani bu şeyde ben birinci sayfadan okurum, son sayfada da bitiririm bir kitabı. Bunun anlamak açısından da en doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü her ikinci sayfa aslında hep bir birinci sayfanın nedenidir. Bir kitap bu lineer akışta nedenler ve sonuçlar olarak ilerler diye bakmak doğru bir başlangıç noktası değil. İlk önce hayatta belli türden anlamlı tesadüflerin de olabileceğini kabul ederek bunu okumaya başlamamız lazım. Bunun implikasyonlarının neler olduğu ve böyle bir şeyi ne oluyor da yani mesela işte astroloji gibi bir şeyin mesela sinkronisite kavramı üzerinden işte hakikaten gökyüzündeki bir takım hareketlerin burada olup biten hakkında belli bir etkisi olabileceğini nasıl düşünebiliyoruz? Aslında etki demem tabii ki yanlış. Buradaki aslında astrolojiyi yargılayanların belki de temel yanlışı bu. Çünkü şey gibi düşünüyorlar. Yani orada öyle bir şey olduğu için şimdi burada böyle bir şey olacak diye düşünüyorlar. Mesele bu değil ki. Orada işleyen kavram nedensellik kavramı değil. Orada birbirine eş zamanlı olarak yazılan iki metinle karşı karşıyayız aslında. Dolayısıyla burada olup bitenin metinini okumak için onunla eş zamanlı olarak yazılan başka bir metni okuyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bakın bu iki şey arasında nasıl bir ilişki olabiliri anlayabilmek için hayal etmek gerekiyor. Değil mi? Yani bunu hayal etmeden anlamak mümkün değil. Ama bizim bugünkü bilimsel kavrayışımızın içinde bir şeyin anlay- anlaşılmasının dayanağı olarak bu anlamda bir hayal gücünü yerleştirmek de e, çok da anlamlı değil herhalde. Ama bakın burada bu söylediklerimi dinlerken eğer izlememiş olanlar varsa Descartes üzerine söylediğim şeylere bir bakmakta fayda var. Çünkü bakın burada şununla karşı karşıyayız aslında. Eğer anımsayacak olursak Descartes üzerinden yaptığımız modernizm okumasında biz aslında şöyle bir sonuca varmıştık ki bizim inşa ettiğimiz bu modern gerçekliğin içinde düşler göründüğünden çok daha önemli gibi bir sonuca varmıştık. İşte bu anlamda Jung belli bir perspektiften bakıldığında En hakiki bir modern perspektifin de bir temsilcisi olarak düşünülebilir. Başka kim düşünülebilir diye soracak olursanız Nietzsche elbette ki düşünülebilir ve tabii ki başka bir sürüsü. Evet, Jung'a bir giriş böyle bir giriş olabilir. Bu videoyu isterseniz Jung'un felsefe taşına yonttuğu bir şiir üzerinden e, bitirelim. Ve sonrasında, yani bir sonraki videoda Jung'un felsefe taşında ne olup bitiyor buna bakalım. Yani Jung'un psikanalitik kuramı içinde düşündüğümüzde, Jung'un kavrayış biçimi içinde düşündüğümüzde en temelde tabii ki şeyi konuşmamız gerekecek. Yani bir felsefe taşı yontmanın anlamı nedir yani? Bunu bir konuşmak gerekecek tabii ki. Ve sonrasında da üzerine yonttuklarına bakabiliriz Jung'un. Ama yine de ben şu an için şu dizeleri okumak istiyorum. Ee, Türkçe çevirisi üzerinden okuyacağım. Ben yalnız bir yetimim. Yine de her yerde bulunurum. Birim. Ama kendime karşıyım. Aynı anda hem genç hem de yaşlıyım. Ne anne ne de baba tanıdım. Çünkü derinliklerden bir balık gibi çıkarılmam gerekti. Ya da gökten düşen beyaz bir taş gibi. Ormanlarda ve dağlarda dolaşırım. Ama insanın en iç ruhunda saklıyım. Herkes için ölümlüyüm. Yine de çağların döngüsünden etkilenmem. Evet, böyle bitirelim bugün. Ve bir dahaki videoda ne olup bitiyor bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.